Sahada yürüyor Azerbaycan, kutlu yürüyüşünü devam ettiriyor. Zafer üstüne zafer alıyor. Bundan şüphe yok ve biz diyoruz ki biz de onu temenni ediyoruz. Karabağ tamamen işgalden kurtulsun, masa, müzakere o şekilde başlasın diye temennimiz var. Bir yandan da tabii Karabağ'ın stratejik önemi de gündeme geldi. Altın madenlerinin işletildiği bölge, Şuşa'nın kuzeyinde altın rezervleri olduğu belirtiliyor. Murav Dağı aynı şekilde Azerbaycan ordusu özellikle böyle stratejik yerleri de kurtarmaya çalışıyor. Şu dakikalarda Hocavent bölgesini de altın madeni olarak değerlendirebiliriz. Hatta biliyoruz ki Sovyetler dağıldığında Güney Azerbaycan'da olan bölgeler de aslında çok değerli maden yatakları ve stratejik olarak değerli gözüküyor. İran'da hem Ermenistan'a desteğini ve sıkı dirsek temasını sürdürüyor hem de tabii orada yaşayan sıkıntıları da bir yandan destekliyor. Oradaki soydaşlarımızın da birçok sıkıntısı var biliyoruz yani. Bu noktada masada İran ne yapıyor?
Doğrudur.
Nasıl engellenebilir Ermenistan'a lojistik desteği ve Azerbaycan'da yaşanan son gelişmeleri de sizden değerlendirmenizi rica edeceğiz.
27 Eylül'den başlandı. Yani bu olaylar 27 Eylül'den başlamıştır.
Evet.
O günden bizim soydaşlarımız, Güney Azerbaycan Türkleri, ayrıca Güney Azerbaycan Milli Harekatı'nın aktivistleri meydanda olarak çok yakından izliyorlar. Niye ki? Karabağ bizim için, biz Azerbaycan taraftarı değiliz. Biz Azerbaycan yandaşı değiliz. Biz Azerbaycan'ın ta kendisiyiz. Yani Güney Azerbaycan olarak biz Azerbaycan'ın ta kendisiyiz. Bizi çok yakından kendi topraklarımızdır diye ilgilendiriyor. Tabii ki orada tam 27 Eylül'den sonra düşmanlar ve dostlar seflerini belirlemeye başlamışlardı. Ve Gürcistan, Karabağ, Azerbaycan'ın kuzeyinde Gürcistan sınırlarını kapattıktan sonra Rusya İran vasıtasıyla Ermenistan'a lojistik destek sağlamaya başlamıştı.
Hı.
İlk günlerde İran yetkilileri bu konuda hiçbir açıklama vermediler. Hiçbir açıklama vermiyorlardı. Ve bunları da belki bazı noktalarda alt kısımda olan yetkililer, yani üst kısımda Cumhurbaşkanı seviyesinde değil. Mesela il müdürlükler ya bakan yardımcılar seviyesinde inkar ediyorlardı. Bunun inkarlarına rağmen bizim arkadaşlar İran'ın kuzeyinde, Hazar Denizi'nin kıyısında Bender Enzeli Limanı'ndan ta İran'ın kuzeybatısı Nurduz sınırı, İran-Ermenistan Nurduz sınırına kadar bu arabaların reddini aldılar ve takip ettiler, videolarını çektiler. Hatta bu arabaların ne olduklarını bile çektiler gece yarısı. Onun üstüne gidip de Bender Enzeli Limanı'nda orada depoda arabalar orada alınan, yani o lojistik destek diyoruz ya, askeri arabaların oradan yüklendiği yerin deponu da bile resimlerini çektiler.
Hı.
Ve bu kere bunu tüm dünyaya, özellikle Türk medyalarımıza gönderdiler. Ve buna İran gördükten sonra yok biz bunları almadık, bunlar savaştan önce alınmıştı. Ve bunun üzerine Bunlar Rusya'nın dediler. Rusya'da da bir alt yetkililer yok. Bunlar Rusya'nın değil dedi. İran bunları kendisi almış, Ermenistan'a hibe etmiş demiş. Yani böyle bir açıklamalar da var. Yani bunları Rusya'dan almışlar. Rusya'dan Akçakara'dan getirip böyle Enzeli Limanı'na getiriyorlar. Oradan da Ermenistan'a götürüyorlar.
İran'ın ikircikli politikaları tabii sadece bu olayla sınırlı değil tabii, biliyoruz.
Aynen, aynen. Bu İran ama ne mutlu ki Türk medyası son zamanlarda, son yıllarda İran'ı daha iyi çözdüler. Yani önceden Türkiye'de biliyorsunuz İran ihanet etmez, İran Müslüman ülkedir, İran komşu ülkedir. Yıllardan beri İran Karabağ'da Ermenistan'ın yanında durdu. Türkiye olayında da PKK yanında durdu. Hatırlarsınız 2 ay önce İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu İran sınırına gitti ve dedi ki İran Maku'da, Dambat'ta PKK besliyor.
Hı
Bunları ya bitirecektir ya biz girip bitirip çıkarız dediler. Hatırlarsınız zaten.
hı hı hı.
Yani İran bu konularda niye böyle yapıyor? Niye böyle yapıyor? İran'ın temel düşüncesinde bölgede Türkçülüğe ve Türklere karşı bir tutum vardır. Mesela 1992'de Karabağ Savaşı'nda Amerika'nın öldürdüğü General Kasım Süleymani. O zaman sözde biz Azerbaycan askerinin yanındayız diyerek, ama bugün onun yardımcısı itiraf ediyor ki o zaman biz Zengelan bölgesinin Ermenistan'ın almasına müsaade ettik. Niye ki Zengelan Azerbaycan'ın olsaydı Türkiye Azerbaycan'a kareden yol olacaktı ve bu Türkiye'nin güçlenmesiydi. Biz bunun önünü kesmeliydik. Bunu Kasım Süleymani'nin danışmanı söylüyor.
Hı hı.
Ama hatırlıyorsunuz.
Tabii, tabii, tabii. Ya aslında bu noktada çok doğru söylüyorsunuz.
Bir önceki hafta
Bu noktada hemen Ankara'ya dönelim. Ankara'da çok değerli konuğumuz da stüdyoda sanıyorum eski Azerbaycan Büyükelçisi Sayın Hulusi Kılıç. Hoş geldiniz efendim.
Çok teşekkür ederim. Ben de evet, seyircilerinizi, kendi Türk'ün değerli seyircilerini selamlamak istiyorum.
Sayın
Burada bulunmaktan mutluluk duyuyorum.
Peki da Azerbaycan'ımızın lehine olabilir ve Azerbaycan toprakları daha rahat bir şekilde, güvenli bir şekilde kurtarılabilir diyoruz. Peki İran'ın Ermenistan desteği Türkiye'nin İran'la kurulacağı nasıl bir diyalogla belki azaltılabilir? Yani olayların gelişimini tabii hep birlikte zamanla göreceğiz ama bu da önemli herhalde.
Sayın Büyükelçimize değerli açıklamalar için çok teşekkür ederim, değerli bilgiler için. Biraz önce söylediniz, bu Yunan hayal kuruyor. Ermenistan büyük Ermenistan hayali kuruyor. Büyük Kürdistan hayali kuranlar vardır. Ama onlar hep hayal kururlar. Biz Türk'üz. Biz hep tarih yazarız. Ve bugün de Azerbaycan'ın şanlı ordusu o bölgelerde kendi topraklarını işgalden kurtarmak için tarih yazıyor. Kimse bu tarih sayfasına başka leke ve çamur atamayacaktır. Bu gidişatın göstergesi budur. İran konusunda biraz önce söylediğim gibi İran Hadsiz, sonsuz Ermenistan'a destek vermektedir. Mesela 2 yıl önce Paşinyan İran'a gitti. Paşinyan İran'a gitti. İran'da 90 bin toplam Ermeni var. Ermeni nüfusu var. Cumhurbaşkanı Ruhani ile görüşlerinde Hudafer'in dün işgalden kurtuldu. Dün belki videoda görmüşsünüz. Azerbaycan'ın şanlı askeri dün Hudafer'in köyünü, Hudafer'in bölgesini işgalden kurtardı. İran, Güney Azerbaycan tarafında Hudafer'in barajını dikerken Azerbaycan'la birlikte yapacağız diyordu. Paşinyan'la oturup görüştüğünde biz Hudafer'in barajını yaptığında Ermenistan'a elektrik sağlayacağız diyordu. Tamam mı? Böyle bir bunların ama şimdi bunların hayal ettikleri o Hudafer'in dün Azerbaycan askeri tarafından alındı. İran yanlış siyasette yürüyor. İran tamamıyla yanlış siyasette yürüyor. Niye ki? İran Azerbaycan ve Türkiye'nin güçlenmesinden korkuyor. Neden korkuyor? Çünkü İran içerisinde 40 milyona yakın Türk var. Ama Türkiye ve Azerbaycan İran'ın iç meselelerine dehalet etmiyorlar, müdahale etmiyorlar. Hiçbir tarihte siz bulamazsınız ki Türkiye veya Kuzey Azerbaycan İran'ın iç meselelerine müdahale etsinler. Ya İran'ı karıştırmaya kalksınlar. Böyle bir şey olmamıştır ve olmayacaktır. İran bunu anlaması lazım ki bu hassasiyet İran'ın bugünkü İran'daki Güney Azerbaycan Türklüğü'nün hassasiyetidir. Yani bugün İran'ın yardımını deşifre eden, ifşa eden Güney Azerbaycan Türkleridir. İran'ın Ermenistan'a getirip Paşinyan'ı Tahran'a getirip ve Paşinyan bir selfie çekip, belki hatırlıyorsunuz hepini. Başının arkasında Tahran'da yazmıştı ki Karabağ Ermenistan'dır. Tahran'da bunu yaptırdılar bu adama. Ya mesela dün değil evvelsi gün İran'ın yeni Bakü'deki büyük elçisi Seyyid Abbas Musevi Azerbaycan'da bir televizyona çıkmıştı. Diyordu ki bizim siyasetimiz Ankara'da ve Bakü'de yazılmıyor. Bizim siyasetimiz Tahran'da yazılıyor. Biliyor musunuz niye bunu? Çünkü hala yanlış yönde yürüyorlar. Hala Güney Azerbaycan Türklüğü'nün itirazını Bakü'dan ve Ankara'dan kaynaklı görüyorlar. Yani bunu doğru görmek istemiyorlar. Yani bu böyle değil. Olay bu değil. Olay 50 milyon Türk'ün, 120 milyon bugün Türkiye, Kuzey Azerbaycan, Güney Azerbaycan Türklüğüdür.
Peki.
Mesela hatırlıyorsunuz 2 hafta önce ve dün Güney Azerbaycan Türkleri tüm baskılara rağmen, tüm İran polisinin özel kuvvetlerinin caddelere indiğine rağmen yine Nurduz kapanmalıdır dediler. Yani İran-Ermenistan sınırı kapanmalıdır. Veya hatırlıyorsunuz bir önceki hafta Doktor Devlet Bahçeli, evet, son bunu söyleyeyim sadece.
Tabii. Oradaki desteği görmemek mümkün değil. Sayın Türker,
2 hafta önce Sayın Doktor Devlet Bahçeli Grup toplantısında ne dediler? Dediler artık tarih gelmiştir. Nahçıvan Azerbaycan'la birleştirmelidir.
Tabii.
Yani birleşmelidir.
Tabii bu noktayı da...
Niye birleşme? Ne demektir bu? Yani İran fitnesi, İran'ın o sınırı kapanmalıdır. Kapanmalıdır bu. Çünkü siz oradan Müslüman desen Türk Azerbaycan Müslüman, kendi soydaşlarından aynı soydaşlar. Niye götürüp bir Ermenistan'a destek veriyorsun ki? Mesela bugün Rusya'da da konuştuk. Rusya'da konuştuk mesela. Niye Rusya yardım etmiyor bugün? Çünkü Sayın Büyükelçimiz de söylediler.
Evet.
Bir Soros olayı var orada. Bir de Rusya'nın coğrafyasında Türkler var, Müslümanlar var, Çeçenler var, Tatarlar var. Bunlar da yani hepsi etkiliydi bu olaylarda. Bunun için ben böyle düşünüyorum ki İran, hatırlıyorsunuz bölgede Türkiye güçlenmesin diye, Azerbaycan güç bulmasın diye hatta Amerika'yla işbirliği yapacaktır.
Peki, peki.
Nasıl ki bir hafta önce
Peki, peki. İran'ın tutumu devam edecek diye söylüyorsunuz ama bir yandan da Türkiye güçlü.
Clinton maillerini
Sahada da güçlü, masada da güçlü.
aynen. Ama Türkiye o Türkiye değil yani.
Sayın Kılıç, Sayın Kılıç'a veda edeceğiz. O yüzden Sayın Türker izninizi isteyeceğim.
Tamam.
Şimdi bir yandan Nahçıvan konusu geldi Sayın Kılıç.
Ne demek?
Sayın Devlet Bahçeli Nahçıvan'la Azerbaycan'ın birleşmesinden bahsetmişti, yine gündeme getirmişti ve
Yıllardan beri biliyorsunuz İran'da yaşadığımız için İran'ın Azerbaycan'a ve Türkiye'ye karşı tutumlarını ve siyasetlerini yakından hissetmişiz, ediyoruz. Hala bugün mesela Türkiye Devleti ve Azerbaycan Devleti siyaseten bazı konuşmaları farklı yapıyorlar, farklı görüşmeler oluyor. Ama arka planda her şey belli, kimin ne yaptığı belli ve kimin de hangi bedeli ödeyeceği bellidir. Ve bu eminim bugün Azerbaycan'da, Türkiye'de, İran içerisinde 40 milyon Güney Azerbaycan Türklüğü'nün farkındalar. Nasıl ki bugün Araz Nehri'nin güneyinde Güney Azerbaycanlılar Araz Nehri'nin kuzeyinde olan askerleri işgaldan kurtulmuş toprakları görerken gözyaşı döküp ve alkışlar yapıyorlar. İyi ki Türkiye'miz var, iyi ki büyük devletimiz var ve bundan sonra da böyle güçlü devam edecektir. Çok sağ olun, teşekkür ederim davetiniz için.
Sağ olun.
Peki, peki efendim.
İyi yayınlar.
Şimdi tabii
Teşekkür ediyoruz.
tam peki efendim. Tabii haberlerimiz de var. Bir Azerbaycan-Ermenistan hattında yaşanan gelişmeleri bir derleyelim.